YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Google Pay kart ekleme sorunu çözümü nasıl yapılır? Bu videomuzda sizler takipçilerimize aktarmaya çalışacağız. Google Pay tarafından desteklenmeyen kart türü eklemeye çalışmanız durumunda bu sorun karşısına çıkabilir. Yani e, burada işte Visa, Mastercard ve American Express tercih edebilirsiniz. Google Pay'de kart ekleme sorunu bazen yanlış yazılan e, bilgiler yüzünden de olabiliyor. Burada yapacağınız şey ekranda bahsettiğimiz aşamaları takip etmek. E, Google Pay tarafından e, girmek istediğiniz kart destekleniyor mu? E, bunu bakmanız gerekiyor ve tabii ki e, ekranda bahsettiğimiz e, adımları da uygularsanız e, bu kart ekleme sorunu çözüme ulaşabilirsiniz. E, Google Pay uygulamasını silip yeniden e, yükleyerek ve tabii ki e, gerekli güncellemeleri de yapın. Hala kart ekleyemiyorsanız Google Pay'in destek ekibiyle iletişime geçmeli. Onlardan yardım talebinde bulunmalısınız. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.